Soyunmadan besmeleyi çekin diyoruz. Bir besmele yeter. Arada dünya kelamı konuşmazsan. Hayır, doğruyu konuşuyorum. Sen gülüyorsun da. Besmele çekersen, arada bir dünya kelamı konuşmazsan, canım cicim ha ha yapmazsan, o besmeleyle çocuk besmeleli olur demek istiyorum. Arada konuşma. E donunu çıkardıktan sonra da besmele çek demedik yani. Ama çarşaf varsa üstünde, çarşaf örtülüyse üstün çekebilirsin. Çünkü çarşaf ikinizi de örter. E çarşaf gibi, pike gibi, yorgan gibi bir şey varsa, e bu da bir fıkıh meselesidir. O zaman besmele çekebilirsin soyunukken de. Ama üstünde bir şey yoksa besmeleyi donunu sıyırmadan bes Bismillah diyeceksin. Bir de duası var. Allahümme cennibni şeytane ve cennibi şeytane ma razaktena. Sen bunu bilmeden niye evlendin ya? Allah'ın adıyla dedikten sonra, ya Rabbi şeytanı bizden uzak et. Bu ilişkimizden uzak et. Çünkü besmelesi olursa şeytan da ortak oluyor ilişkiye. Çünkü İsra suresinin ayetinde Rabbim ve şarikum fil envali vel evlad. Mallarına ortak ol, besmelesiz yedikleri çorbaya yemeğe ortak ol, besmelesiz doğurdukları çocuklara ortak ol diye emrediyor Allah. İsra suresi ayettir. Allahümme yallah diyor. Bize vereceğin çocuktan da şeytanı uzak et diyor. Böyle bir ilişkiden çocuk doğarsa o çocuğa şeytan zarar veremeyecek, imanını alamayacak. Ve o çocuğun nefesleri kadar, hatta kıyamete kadar o çocuktan doğanlardan doğanlardan doğanların kıyamete kadar gelecek Müslüman, müminin, müminat, erkek kız, zürriyetlerin nefesleri kadar o babaya, o dedeye sevap yazılıyor. Neden? Bu duayı okuduğu için. Ya ta ilişkiye başlamadan bunu okuyorsun, Allahümme diyorsun, Bismillah diyorsun. Yani Allah'ın adı bu işlerde okunmaz. Okunmazsa besmelesiz olursun. Çok kötü bir şey. Şeytan sana musallat olur, ilişkine musallat olur, çocuğuna musallat olur.